Marka ve modeli start stop kısmında söyleyeceğiz. Orijinal anahtarı stop ettik. Ekran yok. Açtık. Çalıştırdık. Az sonra da start stop sistemiyle nasipse tanıtıma devam edeceğiz. Sayın abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aracımız neydi?
Daihatsu Sirion iki bin dört model bir üç.
Mini bir şey. Mini Cooper'ın ne işi?
Evet.
Evet, şimdi kendi aldığın ürünü bizim sisteme göre standart paket
Evet. Evet. Montajını yaptık.
montajını yaptık. Şöyle gösterelim. Aa, çöpleri dağıtmamışız. Onları da atalım. İki tane bant bitirmişiz. Şimdi butonu buraya koyduk. Yine orijinal anahtarıyla çalışıyordu. Az önceki videoda, yani başlangıçta göstermiştik. Tuşa bir defa bastığımızda teyip kısmı, ikinciye bastığımızda ana kontak, üçüncüye bastığımızda kapanıyor. Eğer araç uygunsa frenle butona bastığımızda aracımız direkt çalışacak. Bastık bıraktık. Çalıştı. Tüm lambalarımız söndü. Frenle butona basıyorum tekrar. Şöyle gösterelim. Ayağımız frende. Frene basmadan da stop edebiliriz ya da öyle yapalım. Frene basmadan uzun basıyorum. Bu modül buna izin veriyor. Şimdi de anahtarsız giriş kısmını gösterelim.
Anahtar sizde mi?
Anahtar bende mi? Hemen bakayım. Yok, sende herhalde abi. Ya da benim diğer cepte. Hemen bakıyorum. En son ben mi stop etmiştim aracı?
Evet.
O zaman kumandayı hemen bulalım. Öyle devam edelim. Burada biraz bekliyoruz.
Kumanda bende.
Sende mi?
Kumanda bende, anahtar yok. Arabanın anahtarı yok.
Ha, tamam tamam. O önemli değil. Onu da sana verdim ben. Sen kumandayla uzaklaş şimdi. Kilitlediğimde korna sesi geliyor ve sinyaller yandı. Kapılara bakıyorum. Kilitli. Yaklaş abi. Tüm özelliklerini eksiksiz bağladık. Yaklaştığında korna ve sinyallerle uyarı veriyor. Çalıştırma işlemini buradan da yapabilirsin. Aracın yanından veya uzaktan kumandayla hiç fark etmiyor. Kapatalım. Yoksa kapı açık uyarısı. Ya da şu camı bir indireyim ben öncelikle. Kontağımızı açalım.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Resim abi o yüzden.
Evet, kilitle bakalım abi. Tabii camlar kalkmıyor.
Kilitliyorum arabayı.
Cam modülü koymadık.
Evet.
Evet. Yok, açma tuşuna bas.
Pardon.
Tamam. Kendini kursun. Şimdi kilitlemeye uzun bas. Yani basılı tutuyorsun. Şimdi uyarı verecek. İnşallah İstanbul'dakiler deprem var diye uyanmaz sese. <laughs> Evet, bayağı da iyi çalıyor.
Eyvah. Eline emeğine sağlık. Eline emeğine sağlık.
Evet, güle güle kullan.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Kapıyı açtığında sistem devre dışı kalıyor. Tekrar kumandadan stop edemiyorsun. Unutursan da on veya on beş dakika içerisinde stop ediyor kendisi.
Kapıyı açtığımda.
Yok, şu an kapıyı zaten kilitledin.
Evet.
Açma tuşuna basman lazım.
Evet.
Kapıyı açıp içeriye girdiğinde de stop etme işini sonrasında aracın içindeki butondan yapıyorsun abi.
Ha tamam.
Kuzey Terminal tarafı.
Bunu da yapılmıyor.
Anlaşıldı mı abi?
Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Renkli gözlerine dikkat et. Allah'a emanet.
Çok teşekkür ederim.
Hadi İzmit'e hayırlı yolculuklar abi.
Allah'a emanet. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.